Genel Başkan Yardımcım ve yine çok kıymetli yerel yönetimler başkan yardımcılarım, değerli milletvekillerim, çok kıymetli belde, ilçe, il belediye başkanlarım, il genel meclis başkanlarım, belediye meclis başkanlarım ve yine çok kıymetli gençlik kolları, kadın kolları, mahalle temsilcilerimiz ve çok değerli bürokratlarımız. Öncelikle deneyim paylaşım toplantısına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok değerli Genel Başkan Yardımcım, sizleri ve heyetinizi burada ağırlamaktan büyük bir onur duyduğumu söylemek istiyorum. Aynı zamanda bu deneyim paylaşım toplantısının büyük bir aile olan AK Parti ailesinin kendi içinde hem çalışma grubu anlamında hem de dayanışma hem de bilgi ve beceri paylaşımı anlamında çok verimli bir toplantı olacağına inancım sonsuz. Sizlerin de bildiği gibi belediyelerimiz 22 yıldır bu ülkede çok güzel hizmetler yapmakta. Ama aynı zamanda bu hizmetleri yaparken bu hizmetlerin muhatabı olan o yörenin, o beldenin, o ilçenin, o ilin insanlarıyla temastayız. Dolayısıyla bu deneyim paylaşımda özellikle de dün akşam Genel Başkan Yardımcımın ifadesiyle iletişim sermayesi denilen bir ifadeyi kullandı. Benim de izniyle hoşuma gittiği için oradan alıntı yapıyorum. Bu iletişim sermayesi konusunun çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bugün belki de buradan bu anlamda çok güzel geri dönüşler alacağız. Benden sonra çok değerli konuşmacılarımız var ve gündemimiz de yoğun olduğu için konuşmamı çok uzatmadan tekraren sizi bu aziz şehirde ağırlamaktan büyük bir onur duyduğumu, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
İlçe, belde belediye başkanlarımız, kıymetli misafirlerimiz, belediye meclis üyelerimiz, il genel meclis üyelerimiz, ben de sizleri hizmet etmekten onur duyduğum aziz şehrin belediye başkanı olarak en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Yiğit, mert, cömert, çalışkan, dürüst, vatansever, misafirperver, alçak gönüllü insanların yaşadığı aziz şehirde sizleri ağırlamanın mutluluğunu, bahtiyarlığını yaşıyorum. Çok kıymetli misafirlerimiz, Elazığ'ımız, Anadolu medeniyetinin en önemli kavşaklarından biri olan Harput'un varisi. Binlerce yıllık geçmişiyle birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, tarihi birikimiyle, kültürel zenginlikleriyle, doğa güzellikleriyle nice güzellikleri yaşatan bir şehir.
Bizler için bu şehir özel bir sevda ve bu özel sevdamıza hizmet etmek benim için payelerin en kıymetlisi, onurların en büyüğü. Göreve geldiğimiz 2019 yılından itibaren attığımız her adımla şehrimizin gelişimine katkı sağlamanın gayreti içerisinde olduk. Bu şehir adına şehrimizin insanların özlemle, hasretle beklediği birçok yatırımı hayata geçirdik. Bu şehir için meydanlar inşa ettik, yeraltı otoparkları yaptık, fuar ve kongre merkezimizi, şehirler arası otobüs terminalimizi hizmete açtık. Kapalı çarşımızı, Bakırcılar Sokağımızı, Saray Camii meydanımızı cephe iyileştirme, sokak sağlıklaştırma çalışmalarıyla güzelleştirdik. Şehrimizin her noktasına mega yeşil alanlar, çocuk oyun parkları, spor yaşam merkezleri ve kütüphanelerle donattık. Geride bırakmış olduğumuz 5 yılda hemşehrilerimize vermiş olduğumuz sözleri tutmanın huzuruyla çalışmalarımızı sürdürmeye devam ediyoruz. Bizler Cumhurbaşkanımızın liderliğinde millete hizmet çatısı olan, bu çatı altında toplanan bizler için, bizlerin tek gayesi milletimize hizmetkar olmak, milletimiz için şehirlerimize daha güçlü bir gelecek hazırlamak. İnşallah bu dönemde de hemşehrilerimize vermiş olduğumuz sözleri tutabilmek için aşkla, azimle çalışmalarımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Liderimizin vizyonuyla Türkiye yüzyılına yakışan şehirler inşa etmeye inşallah hep birlikte devam edeceğiz. Ben bir kez daha toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Saygıdeğer Genel Başkan Yardımcımızı ve heyetini ilimizde ağırlamanın mutluluğunu, bahtiyarlığını yaşadığımızı bir kez daha ifade ediyor. Her birinize saygılarımı, hürmetlerimi arz ediyorum.
Değerli bürokratları, birim amirleri, değerli misafirler, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Elazığ Belediye Başkanımıza, il başkanımıza ve burada emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu değerli misafirperverlikleri için çok teşekkür ediyoruz. Toplantımızın da hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sayın Başkanım, gerçekten çok önemli, çok değerli bir toplantı.
Öncelikle şunu söyleyebilirim. Bizler belediye başkanları olarak zaten hem genel merkezimiz hem genel başkanımız, genel başkan yardımcımız ve heyetiyle sürekli irtibat halindeyiz, iletişim halindeyiz. Bizler farklı toplantılarda bir araya geliyoruz. Kurumlarımız, belediyelerimiz, illerimiz hakkında görüş alışverişinde bulunuyoruz. Yaptığımız çalışmaları paylaşıyoruz. Ama ilk defa böyle dört tane ilimizin bir araya gelerek böyle bir tecrübe ve deneyim çalışmasında bulunması son derece kıymetli ve önemli. Ben inanıyorum buradaki bu çalışmalar bizlere çok önemli bir ışık tutacaktır. Buradaki bu bilgi, tecrübe ve deneyim paylaşımı muhakkak suretle sadece bu toplantıyla sınırlı kalmamalı. Bundan sonraki süreçte bunun da devamlılığını sağlamalıyız. Buradaki arkadaşlarımız bugün gün içinde bir araya gelecekler. Buradaki bu paylaşımları, buradaki bu tanışıp birbirleriyle kaynaşmaları tabii ki çok önemli. Bundan sonraki süreçte de kendi ilimizle ilgili, kendi yaptığımız çalışmaları, paylaşımları muhakkak bu iletişimi devam ettirerek bunu sürdürmek zorundayız. Bu bize çok büyük bir fayda sağlayacak, büyük bir katkı sağlayacak. Bundan dolayı sadece bu toplantıyla sınırlı olmasın. Buradaki arkadaşlarımız muhakkak diğer illerin ilgili bütün kendi muhataplarıyla bu iletişimlerini çok güçlü bir şekilde ortaya koysunlar. Bundan sonraki süreçte de bu paylaşımlar bize çok büyük bir avantaj sağlayacak. Ben toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Cenab-ı Allah hepimizin yardımcısı olsun. Ayrıca emeği geçen herkese, herkese çok teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Elazığ Belediye Başkanım, kıymetli il başkanım ve birbirinden değerli Şırnak ve Bingöl Belediye Başkanlarım ve çok kıymetli bürokratlar, öncelikle bu toplantının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Rabbim bizleri utandırmasın. Tabii Sayın Genel Başkan Yardımcımın nezdinde hepinizi öncelikle saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Deneyim paylaşım toplantısı tabii bizim açımızdan başkanlarla bir araya geliyoruz ama çalışma arkadaşlarımızın da bir araya gelmesi inşallah bir verim kaynağı olacak ve birbirleriyle istişare ederek Bitlis'te veya Şırnak'ta, Bingöl'de, Elazığ'da neler yapılmış, sıkıştığımız yerlerde de birbirimize sorarak, istişare ederek inşallah bunları öğreniriz. Tabii Bingöl Başkanımız güzel bir şekilde izah etti. Ben tekrar olmasın diye çok fazla da lafı uzatmak istemiyorum. Toplantının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Kıymetli yerel yönetimler başkan yardımcılarım, çok kıymetli il başkanım, Elazığ il başkanım, Bingöl ve Bitlis Belediye başkanlarımız, Çok kıymetli milletvekillerimiz, çok kıymetli belediye başkan yardımcılarımız, il meclis başkanlarımız, çok kıymetli belediyemizin kıymetli bürokratları, müdürleri ve adını sayamayacağım çok kıymetli misafirler. Evet, bugün belediyemizin, AK Parti belediyecinin her gün her yeniliklerine bir yenilik daha kattı. Onun için Sayın Yusuf Ziya Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Az önceki konuşmacı arkadaşlarımızın dediği gibi biz aylık toplantılarımızda, bazen Kızılcahamam'da yıllık toplantılarımızda biz bir araya geliyoruz, istişare ediyoruz. AK Parti gibi zengin bir partinin belediye başkanı olmak da ayrıca bir gurur. Çok güzel hizmetler yapıyoruz. Ama bugünkü bu toplantının ayrıca bir önemi özellikle Güneydoğu ve Doğu Anadolu'nun belediye başkanları. Biz 4 belediye başkanı da ikinci dönem, şu anda ustalık dönemimiz. Burada memleketimize ne kadar daha güzel hizmet yapabilmek için istişare yapacağız. Evet, ben özel sektörden gelmeyim. Her zaman istişarenin önemi çok önemlidir. Ve istişarenin, dayanışmanın olduğu yerde başarı zaten kaçınılmazdır. Evet, eksiklerimizi gözden geçireceğiz. Dün akşam yemekte Sayın Başkanımızın, Yusuf Ziya Beyefendi'nin söylediği gibi mutfak çok önemli. Mutfakta olan çalışmaları biz de ısıtıp ve sahada milletimizin hizmetine sunmak için bu tür gayretler önemlidir. 4 belediyenin bürokratları, müdürleri, teknik elemanlarının mutlaka biz hep şunu deriz. Her kafada bir beyin vardır, her beyinde farklı bir fikir üretir. İşte biz bu fikirleri işte hepimiz 200-300 kilometre mesafede geldik. İşte çok sağ olsun Şahin Beyefendi'nin de ev sahipliğinde güzel bir ortam sağladı. Ben Şırnak Belediyesi'ne az buçuk değinmek istiyorum. Yıllarca mesele bu diğer belediyeler AK Parti iktidarının belediyeleri olarak hizmet gördü. Ama maalesef Şırnak ideolojik siyasetle yoğrulan bir memleketin belediye başkanı olacak geldiğimizden beri özel sektör ruhuyla ve çalışmalarımızla Şırnak'ta hakikaten çok hizmetler yaptık. Başta Sayın Cumhurbaşkanımızın ve kabinemizin bize destekleriyle. Şu anda Şırnak hakikaten daha önce de 2021 yılında yine bir bölge toplantısı ilimizde çok geniş bir kapsamlı toplantı oldu ama şu anda hakikaten Şırnak altyapısıyla, üst yapısıyla çok güzel bir hale aldı. Ben Şırnaklı hemşehrilerimin adına başta Sayın Cumhurbaşkanı ve devlet büyüklerime minnettarım. Bu insanlara işte hizmet yapılıyormuş gibi duyguları yaşattık. Onun için ben tekrar bu deneyim paylaşım programının başta ülkemize, Ve katılım sağlayan tüm illerimize hayırlı olması temennisiyle tekrar hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Tekrar belediye başkanımıza, il başkanımıza, tüm Elazığ'da hemşehrimize selamlarımı iletiyorum. Sağ olun, var olun.
Çok saygıdeğer ev sahibi Elazığ İl Belediye Başkanımız Şahin Bey, çok saygıdeğer İl Genel Meclisi Başkanımız, çok saygıdeğer misafir, bugün Elazığ'ımızda misafir ettiğimiz Bitlis, Bingöl, Şırnak Belediye Başkanı kardeşlerim, çok saygıdeğer yerel yönetimler başkan yardımcılarımız, çok saygıdeğer ilçe belediye başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz, il genel meclis üyelerimiz, mahalle temsilcilerimiz, AK Parti'mizin çok saygıdeğer mensupları, AK Parti ailesinin değerli mensupları, çok saygıdeğer basın mensuplarının huzurunda bugün Elazığ'ımızda AK Parti belediyeciliğinin en güzel örneklerinden bir tanesi olan istişare kültürünün güzel bir sonucunu masaya getirdik ve komşu belediye başkanı, il belediye başkanı arkadaşlarımızı belediyelerimizin bürokratlarıyla birlikte Elazığ'ımıza davet ettik ve bugün çok kıymetli bizim elimiz ayağımız, hakikaten biraz önce değerli il belediye başkanı arkadaşlarımızın da ifade ettiği gibi belki <clears throat> siyasetimizin temel parametrelerini meclislerimiz, belediye başkanlarımız belirliyor ama belirlenmiş olan o temel parametre ve stratejileri uygulayan, onu pratiğe geçiren, onu hayata geçiren belediyede belediye başkanımızın birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci derecedeki yakın çalışma arkadaşlarıyla birlikte bu toplantıyı gerçekleştiriyoruz. Kardeşlerim, bu toplantıyı ilk defa yapmıyoruz. İlkini Kahramanmaraş'ta yaptık. Büyükşehir Belediye Başkanlarının olduğu bir istişare toplantısında. Orada da belediyeleri, büyükşehir belediyelerini bürokratlarıyla birlikte bir araya getirdik. Kahramanmaraş bir deprem bölgemiz olduğu için Kahramanmaraş'ımıza Hatay'ı, Kahramanmaraş'ımıza Malatya'yı, Kahramanmaraş'ımıza Malatya, Gaziantep'i, yani 4 büyükşehir belediyesini Kahramanmaraş'ımızın ev sahipliğinde topladık. Çok faydalı bir sonuç ortaya çıktı. Arkadaşlarımız birbirlerinden çok güzel istifade ettiler. Bu toplantıyı bir başka il belediye başkanlarının bir araya geldiği Rize'de devam ettirdik. Rize'de Düzce'yi, Rize'de Bayburt'u ve Rize'de Çorum'u kapsayan 4 il belediyesini bir araya getirdik bürokratlar ile birlikte.
Orada da aynı şekilde bir çalışma ortaya koyduk ve sonuçları son derece güzel oldu. Takip eden zaman içerisinde Isparta'da aynı şekilde il belediyelerimizi bir araya getirdik. Isparta'da Aksaray'ı, Karabük'ü ve Niğde'yi bürokratlarıyla birlikte bir araya getirdik. Kardeşlerim, daha sonra Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde Samsun'da Ordu'yu, Trabzon'u ve Erzurum'u bir araya getirdik. Bürokratlarıyla birlikte son derece istifade edilen, son derece güzel sonuçlar alınan bir çalışma oldu. Önümüzdeki süreç içerisinde inşallah Konya, Kayseri, Kocaeli ve Sakarya Büyükşehir Belediyelerimizi inşallah bürokratlarıyla birlikte Konya'da bir araya getireceğiz. Kardeşlerim, bu toplantının adı deneyim paylaşımı toplantısı. Tecrübelerimizi paylaşıyoruz. Belediyeciliğin 1994'te başlayan hizmet belediyeciliğinin temel vizyonuna sahip olan belediye başkanlıklarındaki kadrolarımızda bu geçtiğimiz süre içerisinde 15-20 yıl içerisinde hakikaten çok kıymetli bilgiler birikti. Çok deneyimler biriktirdik. Bu deneyimlerin tümünün belli kişiler, belli arkadaşlar veya belli iller kapsamındaki çerçeve içerisinde kalmamasını sağlamaya çalışıyoruz. Ve hakikaten arkadaşlarımızı, aynı birim arkadaşlarını, örneğin şehir plancılarını bir odaya kapatıyoruz. Orada onlar değerlendirmeleri yapıyorlar. Efendim hukuk müşavirlerini bir başka odada birbirleriyle çalıştırıyoruz. Efendim fen işleri müdürlerini bir başka odada yine birbirleriyle beraber çalıştırıyoruz. Onlar birbirlerine hangi sorunu nasıl çözdükleriyle ilgili fikir teatisinde bulunuyorlar. Bu teatiler esnasında belki çözülmüş bir problemi, bir başka ilde çözülmüş bir problemi, bir başka ilde başka türlü bir çözümle çözmüşlüğün kazanımını da orada paylaşıyoruz. Belki o problemi bir şekilde çözmüş olan bir bürokrat arkadaş, keşke biz de sizin gibi yapsaydık diyor. Veya biz de şöyle çözmüştük deyince öbür belediyenin işte hukuk müşaviri de evet böyle bir alternatif de olabilir. Bir daha böyle bir sorunla karşılaşırsak sizin çözüm şeklinizde biz bu masada değerlendirdiğimiz gibi değerlendiririz denen bir giderek genişleyen bir birikime dönüşüyor. Kardeşlerim, 1994 yılında Cumhurbaşkanımızın İstanbul'da başlattığı hizmet belediyeciliği anlayışının bir sonucu bütün bunlar. Bütün dert hizmet etmek, bütün dert insanımıza dokunmak, bütün dert bir eşref-i mahlukat olan insanımızın Hayatının konforunu yükseltmek. Sonuçta bal bal demekle ağız tatlanmıyor. Sonuçta bir hizmeti ortaya koyduğunuz takdirde bu hizmetin yansıdığı, hayatı değişmiş olan bir insanın hayır duası sizin hizmetinizin sonucunu ortaya koyuyorsa buradan Allah'ın da rızası ortaya çıkıyor. Biz böyle bir anlayışın, böyle bir felsefenin, böyle bir hizmet anlayışına bizi yönelten bir duygunun enerjisiyle dopdolu bir ekibiz. Peki muhalefet ne yapıyor? Muhalefet şunu yapıyor. Muhalefet sürekli yerim dar da onun için oynayamıyorum diyen gelin misali gerekçeler buluyor, mazeretler buluyor, mazeretler üretmeye çalışıyor. Bulabildikleri her fırsatta sosyal medyayı vesaireyi kullanarak algı üretmeye ve algı yapmaya çalışıyorlar. Değerli arkadaşlarım, hiçbir sosyal medya algısı hizmetin ortaya koyduğu, insana dokunarak insanın hayatında elde ettiğimiz o hayır duasını alarak elde ettiğimiz insan hayatını iyileştirmenin oluşturacağı algıdan daha güçlü olamaz. Onlar ne yaparlarsa yapsınlar, o sosyal medya algılarıyla birlikte artık her şeyin bütün ayrıntılarıyla farkında olan milletimizi kandıramazlar. Bakın gecemiz gündüzümüz yok. Biraz önce anlattım size. Türkiye'nin her tarafında bu istişare elektriğini, bu istişare enerjisini yayarak gümbür gümbür koşar adımla şehirlerimizde hizmete devam ediyoruz. Peki bunlar muhalefet belediyeleri değerli arkadaşlar. Çok güzel bir Anadolu'da çok güzel bir söz var. <laughs> Tarlada izi olmayanın, tarlada izi olmayanın harmanda gözü olmaz, harmanda sözü olmaz, harmanda yüzü olmaz derler. Evet, tarlada izleri yok ki, hizmetle ilgili bir dertleri yok ki. Ülkeyi karıştırmak, ülkenin içinde bulunduğu konjonktürü, dışarıda olup biten, dünyada olup biten olayların bizim ülkemize yansıyan boyutlarına dönük bir iş cephemizi güçlendirmek, kuvvetlendirmekle ilgili bir çırpınışla bizim verdiğimiz mücadeleyle hiç alakası olmayan nifak tohumları yaymak, hizip yaymak ve hizmetle hiç alakası olmayan ideolojik kavgaların yelkenine rüzgar doldurmakla meşguller. Arkadaşlar, ideolojik belediyecilik denen bir iş yapıyorlar. Ve o ideolojik belediyeciliğin temel felsefesini oluşturan kadrolarını da ideolojik yandaşlarla dolduruyorlar.
Burada bugün misafir belediye başkanlarımızın beraberinde gelen bürokratların tümü tabii ki belli bir anlayışı, belli bir kadim değerlere, belli bir bizim değerler silsilemize sahip olan kardeşlerimizden oluşuyor ama bunların hepsi temel felsefeleri hizmet aşkıyla dopdolu insanlar. Bunların bu şu anda birlikte olduğumuz kardeşlerimizin hemen hemen hepsi şu anda ya şu işi ben nasıl halledeceğim, şu işi nasıl sonuçlandıracağım, en kısa sürede bunu nasıl sonuçlandırırım heves ve heyecanı içerisinde oluşmuş kadrolarla birlikte çalışıyoruz. Bu kadrolarımızın onların kadrolarıyla hiç alakası yok. Onlar o nepotizm denen eş, dost, akraba, kayınbirader, ne bileyim ben baldız vesaire, gelin, şu bu gibi unsurlarla birlikte oluşturdukları kadrolarla onlar oralarda ideolojik karmaşa, ideolojik tezgahların peşindeler. Hepsini görüyoruz. Medya her şeyi ortaya koyuyor. Onlarla bizim farkımızın ne olduğunu gösteren bu kadar net bir olay ancak bugün bizim bir araya gelişimizle oluşturduğumuz buradaki bu güçlü enerjiyle ifade edilebilir diye düşünüyorum. O bakımdan bugün burada Elazığ Belediye Başkanı kardeşimize ve Elazığ İl Başkanımıza ev sahipliklerinden ötürü çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir toplantıya, ülkemize çok faydalı, hayırlı bir hizmete ev sahipliği yaptıkları için kendilerine şükran borcumuz var. Bugün akşama kadar burada, hatta saat 2'ye kadar burada biraz önce söylediğim o ayrı ayrı gruplar halinde yapılacak olan çalışmadan sonra Elazığ'da sahaya çıkacak arkadaşlarımız. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Bey'in deneyimleriyle birlikte, tecrübeleriyle birlikte Elazığ'a kazandırdığı hizmetleri yerinde görecekler, yerinde inceleyecekler ve o bir oda içerisinde toplanarak konuştukları şeylerin bir de sahadaki karşılıklarını, sahadaki yansımalarını beraber görüp inceleyecekler. Kardeşlerim, değerli basın mensuplarım, bizim bu duygu ve düşüncelerimizi Elazığlı hemşehrilerimize aktardığınız için size teşekkür ediyorum. Ve bu güzel toplantıya ev sahibi yapan değerli il başkanımız, AK Parti İl Başkanımız Şerafettin Bey'e ve değerli belediye başkanımız Şahin Bey'e teşekkürümü bir kez daha ilettikten sonra sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.